Şeriatta çok kullanılan bir kelime var. Nedir o? Allahu Ekber kelimesi. Çok kullanılır. Namazda başlarken kullanıyoruz, tekbirde kullanıyoruz, ezanda kullanıyoruz, rüküye giderken kullan, secdeye giderken kullan, hacda kullan. Sürekli şeriat Allahu Ekber kelimesini tekrar ettiriyor. Niye? Bir de Arapçada ef'al kalıbından gelir. Ne demek o? Tafdil, yani daha en büyük anlamında. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Ama yani bununla kıyaslayabilmek için Cenab-ı Hak'tan başka ilahlar yok ki. Neyle kıyaslanıyor bu? Normalde manası şer'i tabire uygun değildir aslında. Allah en büyüktür. E Allah'ın kıyaslanacak başka ilahlar yok ki. Nasıl büyüktür oradaki? Ne diyor? Senin kafandaki Cenab-ı Hak'la ilgili bildiğinden büyüktür. Sen Cenab-ı Hakk'ı ne kadar büyük biliyorsan Cenab-ı Hak ondan daha büyüktür. Sen Allah'ı ne kadar tanıyorsan Cenab-ı Hak ondan daha büyüktür. Öyleyse Cenab-ı Hak hakkında bildiğimiz tüm sıfatları ve isimleri biz nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bu isimler ve sıfatlar Cenab-ı Hakk'ı anlamak için bir ipucudur. O kabiliyetini, o zatını anlamak için bir ipucudur ama sadece ipucudur. Yoksa o kelimeyle zihne gelen mana Cenab-ı Hakk'ı tarif etmez. Cenab-ı Hak o zaman meçhul ve menkul olur, bilinmez hale gelir.